Bu yıl Türkiye ile birlikte aslında destekliyoruz Hatayspor'u ve bu işbirliğini size duyuracağımız bu törene hepiniz hoş geldiniz öncelikle. 6 Şubat depremiyle tabii hepimiz sarsıldık. Sadece Hatay ve işte 12 ilimiz değil, tüm Türkiye olarak bu üzüntüyü hep birlikte içimizde hissettik ve tek bir yürek olarak aslında bölgeye destek olduk. Biz yatırım finansman olarak bu desteği devam ettirmek istiyoruz. Bölgeyi unutmadık, Hatay'ı ve diğer deprem bölgesindeki illerimizi unutmadık. Hatayspor bence artık Türkiye'de herkesin ikinci takımı oldu. Ben şunu hissediyorum, Hatayspor'a herhangi bir takım yenildiğinde üzülmeyecek. Onu çok net söyleyeyim Volkan Hoca'ya. Ben şimdi sözü Yatırım Finansman Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Murat Bilgiç'e bırakmak istiyorum. Buyurun efendim.
Bu değerli imza töreni için bizlere katıldığınız için öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlarken Yatırım Finansman Menkul Değerler Şirketimiz de 50. yılına emin adımlarla gidiyor. Tabii Hatayspor bizim bu sene Türkiye'nin Barış'ın da söylediği gibi hepimizin desteklediği takımımız. Maalesef çok acı bir olay yaşadık. 6 Şubat depremleriyle büyük bir yıkıntı yaşadık. Hepimiz travmayı yaşadık. Aslında sizler gelmeden sohbetini de yapıyorduk. Ateş düştüğü yere yakıyor tabii. Bunu yaşayanlar çok daha yakından hissediyor. Ama o dönemdeki birliktelik, hakikaten toplumumuzdaki çok yüksek birliktelik hepimize, aslında hepimize çok şükran duyması gereken de bir durum. O zaman da Volkan Hoca başta olmak üzere Hatayspor bu birlikteliğin belki sembolü gibi de oldu. Hepimizi ayakta tuttu. Bölge olan bakışımızı çok etkilediler. Çok ciddi destekler herkes elinden geldiğince yaptı. Kişisel olarak da yaptık, kurumlar olarak da yaptık biz. TSKB grubu olarak da Yatırım Finansman'la beraber elimizden gelen desteği yaptık. Bizim için önemli olan, daha çok önem verdiğimiz gönül birliği tabii. Bizim gönlümüz Hatayspor'la. Çok başarılı bir kulübümüz, çok renk kattı aslında Süper Lig'e çıktıktan beri de biz farklı bir lig izliyoruz aslında Hatayspor'un katkılarıyla. Ben bu desteğimizin, bu sponsorluğun karşılıklı işbirliğinin geliştirmesini ve Hatayspor'umuzun başarılarına katkı sağlamasını umuyorum. Çok başarılı bir sezon diliyorum. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum anlaşmanın. Teşekkür ediyorum.
Bildiğiniz gibi hepinizin malumu 6 Şubat'ta çok kötü bir felaket yaşadık tüm ülke olarak. Çok zor durumdan, çok zor günlerden geçtik. Tabii yaraların sarılması için ilk günden itibaren tüm ülke olarak bir tek yürek olduk hepimiz. Tabii burada Volkan hocamıza ayrıca herkesin huzurunda tekrar teşekkür etmek isterim. Yaşadığımız bu felaket sonrasında gösterilen dayanışma ve mücadelenin sembolü ve aynı zamanda kahramanı oldu kendisi.
Bizler şirket olarak, yatırım finansman olarak ilk günden itibaren bölgeye desteklerimizi başlattık ve halen de sürdürmekteyiz. Bu desteklerimizi sürdürürken açıkçası yapılan desteklerin manevi değerinin çok daha değerli olduğunu hissettik, deneyimledik. Örnek olarak Haziran ayı içerisinde Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu'yla yatırım finansmanın ana sponsorluğunda bir mobil eğitim simülatörü tırını deprem bölgesine gönderdik. Burada depremden etkilenen 11 tane şehirde 19 farklı noktada 5000 tane yaklaşık çocuğumuzla buluştuk. Tabii onların psikolojileri çok önemliydi. Hem onlara biraz bu simülasyon deneyimini yaşatıp moral verdik hem de pedagog desteğiyle onların yüzünün bir nebze güldüğünü şahit olduk ve bu bizi gerçekten çok duygulandırdı. Bugün burada olma sebebimiz olan Hatayspor'un şort sponsorluğumuzla da hem Hatayspor'a hem de bölge halkına gönülden destek verecek olmanın aynı zamanda heyecanını ve mutluluğunu yaşıyoruz.
Hatayspor olarak bir daha sahaya ne zaman çıkacağı ya da çıkıp çıkamayacağını bile hayal bile edemiyorduk. O kadar büyük sorunlar vardı ki Hatayspor belki en son düşünülecek şeydi. Ama o kadar güzel destekler gördük ki bu da bugün de onlardan birini yaşıyoruz. Ben bugünün oluşumunda hem Barış Bey'in tüm yatırım finansman departmanlarının tümüne, önce genel müdürümüzden, Yönetim Kurulu Başkanımızdan ve tüm bize destek veren ekibin içerisindeki arkadaşların hepsine çok teşekkür ediyorum. Bizler onların vereceği desteklerle sahaya çıkabiliyoruz. Biz sahaya çıktığımızda sadece bir maç oynamak için çıkmıyoruz. Hatay'daki tüm depremden zarar gören arkadaşlarımız, dostlarımız, komşularımız, çocuklarımız için çıkıyoruz. Hatay için çıkıyoruz. Türkiye için çıkıyoruz. Onun için bu destekler bizim için çok önemli. Kendilerine tekrar çok teşekkür ediyorum.
Sizlerin sayesinde ayağa kalktık biz. Birçok sponsorumuz var ama bu sponsorluklar her zaman söylüyorum maddiyat değil, manevi olarak içten gelen sponsorluklar. O yüzden gönülden ve kalpten Hatayspor'u ve Hatay'ı depremzedeleri destekleyen herkese ben teşekkür ediyorum. İnşallah güzel bir birliktelik olacak. Hep beraber isimlerimizi yukarıya taşıyıp hep beraber başarılara ulaşacağız. Bunu kendi adıma sizlere söz veriyorum.
Livakovic de Fenerbahçe'ye geldiğinde siz sonuçta Fenerbahçe kalesini korumuş, efsaneleşmiş bir isimsiniz. Herkes öyle görüyor, taraftarlar. Sizi izleyip de gelmiş.
Şimdi yaş olarak onlardan büyük olduğum için o nesil beni çok izlemiştir. Faydam olduysa çok mutlu oldum tabii ki. Livakovic benim de izlediğim, Dünya Kupası'nda çok beğendiğim bir kaleciydi.
Muslera da 37 yaşına geldi ve Galatasaray'da jübile yapmayı belki de düşünebilir 2 yıl sonra.
İnşallah.
Eğer <laughs> Rams Park'ta Galatasaray ve Fenerbahçe'nin bir Muslera için bir jübile maçı olsa teklif alsanız siz de Galatasaray'ın kalesini korumak ister miydiniz? Muslera forma değiştirip.
Korurum. Sorun yok, koruruz. Yeter ki Muslera jübilesini yapsın. <laughs> Biz de gidelim oraya onun jübilesinde bulunalım. Ya bunlar güzel şeyler. Şimdi ben de futbolu bırakırken bu bize nasip olmadı. Hiçbir zaman da böyle bir beklentim de olmadı. Çünkü bizim için en büyük gurur Fenerbahçe formasını giymektir. Onun jübilesi ya da ilk giymişliği, son giymişliği olamaz. O yüzden o da benim gibi düşündüğünü biliyorum. Ama Muslera'ya Galatasaray'da futbol bırakıp jübile yapması hem Galatasaray'a hem de Muslera'ya çok yakışır. Öncelikle Yatırım Finansman'a çok teşekkür ediyorum. Yönetici abilerimize, bu süreçte bize destek oldukları için, sponsor oldukları için. Bu tarz sponsorluklar da bence maddiyattan önemlisi maneviyattır. Nedir bu maneviyat? Akıllarınızda, fikirlerinizde bizle beraber hareket etmektir. O yüzden bizle beraber hareket ettiğiniz için, bizim yanımızda olduğunuz için çok teşekkür ederim. Ben kendi adıma şunu söyleyebilirim. Hatayspor'daki hedefim çok büyük. İnşallah bu hedeflere hep beraber, yatırım finansmanla beraber yukarılara ismimizi taşıyacağız. Bunun kendi adıma sözümü verebilirim. O yüzden inşallah hep beraber güzel günleri yaşamak ümidiyle.
Yatırım Finansman.